Gel neredeyse. Özlettin gül yüzlüm bana kendini. Kalk da gel sevdiğim, gel neredeyse. Sevseydin gelirdin yıkıp bendini. Yık da gel sevdiğim, gel neredeyse. Ne baharın tadı kaldı ne yazın. Andıkça artıyor içimde sızın. Ya bir haber gönder ya da ansızın çık da gel sevdiğim, gel neredeyse. Durdukça, durdukça karşımda yüzün ay gibi. Dardayım yüreğim gergin yay gibi. Hırçın derelerden deli çay gibi ak da gel sevdiğim, gel neredeyse. Tarifsiz sevgimi sen anla diye, anla diye çıkarıp gönderdim sana hediye. Kalbimi göksüne madalya diye tak da gel sevdiğim, gel. Gelmezsen, gelmezsen içimi bir hüzün kaplar. Ayrılık kalbime bin hançer saplar. Nazın böylesini yazmaz kitaplar. Bık da gel, bık da gel sevdiğim, gel neredeysen, dost neredeyse.